Herkese merhabalar. Dün Samsun'dan alışveriş yapamadım ama bugün <clears throat> bir sürü kargom gelmiş. Aslında bunlar dün gelmişti ama açmadım beraber açayım diye. Oradan da yorgun geldik. O yüzden hiç halim yoktu. Şöyle dün aldığım, Samsun'dan aldığımı göstereceğim ilk önce arkadaşlar size. Dediğim gibi hiçbir şey almadık. Sadece şöyle eşime bir tane polodan kot aldım. Bir de bir alana bir bedava şey vardı, çoraplar vardı. İki çift çorap aldım. Bizim evde en çok kullanılan. Oğlan da babası da hemen hemen aynı e, numarayı giyiyorlar. Babamız kırk üç giyiyor, oğlan da kırk iki, kırk iki giyiyor. O yüzden ikisine de aynı çorapları aldım. altı tanesi birinin olur, altı tanesi de biri olur, birinin olur. Bakalım ne almışız. Vallahi aldıklarımı şu an, ha tamam, bunu hatırladım. Açınca şu şekilde Vales organizerleri aldım. Normalde bunlardan Umre'ye gittiğimizde iki tur almıştım ama yetmedi. Böyle iç içe, içerisinde bayağı var. İki tane daha aldım. Herkese birer tane düzenleyeceğim. İşte bunlara giyeceğimiz kıyafetleri koyuyorum. Böyle çok düzenli oluyor. Bunu da götürüyorum. Otelin e, çekmecelerini güzel siliyorum ya da dolaplarını ıslak mendille koyuyorum. Burada her şeylerini görüyorlar. Mesela ne koyuyorum? Buna kıyafet koyuyorum. Genelde şunlara iç çamaşırları koyuyorum. Böyle küçük paketleri var. İlaçları falan varsa onları koyuyorum. Mesela yine şuna çoraplarını vesairelerini koyuyorum. Bunlar mutlaka yer buluyorum yani bunlara. Bir iki takım vardı. Bir iki takım daha aldım. Bunları seviyorum çünkü. Hatta bunları şöyle tekrar poşetine koyacağım. Çünkü işim bittikten sonra bu poşetlere, uçlara koyunca güzel oluyor. Gerçi uçlara hep çiçek koyarım. Dur anneciğim şöyle. Başka ne almışız? Ben genelde online alışveriş yapmayı sevdiğim için böyle gezerek bir şeyleri denemek. Aa, bunu da gene kendime almıştım. Açınca görüyor, şey yapıyorum. Hatırlıyorum. Bakalım bizimle mi değil mi? Bakacağız. Hmm. Malı fena değilmiş. Güzelmiş yani, uygun da aldım bunu. Şöyle eşofman takımı aldım. Yani genelde çok giyiyorum bu tarz eşofmanları ama hoşuma gitti.
Güzel. Şöyle kendinden taşları var. Kumaşın yapısı da güzel. Şöyle kendinden de minik minik belli olmayan taşları var. Bunu beğendim. Bunu bir deneyeceğim hemen. Hoşuma gitti. Dün alışveriş merkezinde de hatta bu renk bir şeye baktım. Setremis'ten. Ondan sonra kız da getirdi. Bedenimi de getirdi ama giymeye çok üşendim. Yorulmuştum çünkü. Not da yazmışlar. Seçtiğiniz ürün sana yakışacağını çok güzel günlerde memnuniyetinizi bizimle paylaşın diyor. Merve Tesettür'den almışım. Bu neymiş? Hmm, tamam, bunu da hatırladım. Şimdi malum Kasım geliyor. Kasım'da böyle bir üç dört günlüğüne bir yerlere kaçabiliriz. Kaplıca tarzı şöyle bir pareo aldım. Ama bunu eşarp gibi bile ben kullanabilirim. Şöyle şal gibi. Gideri var yani. Bu da iyi. Bu da güzel. Evet, normalde kapalıyım arkadaşlar. Tesettürlüyüm ama bayan bayana gittiğimiz yerlerde e, normal mayo da giyebiliyoruz. Bunu da Süen'den almıştım. Evet. Buna çok gerek yok. Bu da mayo almıştım. Mayoyu göstermeye çok gerek yok. Böyle. Bugünlük alışverişlerimiz böyleymiş. İlerleyen saatlerde yine size bir video açacağım. Ah Eloş'um. Dün arabada da bana çok göstermemi istedi. Gösteremedim. Wow. Harikasın. Tut anneciğim şuradan. Heh. Teyzeleri. Kızım yirmi dokuz, şöyle tut. yirmi dokuz Ekim e, şey yapmış. Nedir onun adı, resmi yapmış. Bundan yarışmaya katılacak. Şöyle, bu ne anneciğim, sen anlat. Şöyle tut ama ha. Sen ha, evet anlat böyle.
Burada çocuklar Atatürk e, ders anlatıyor. Burada da çocuklar böyle e, şey yapıyor.
Ellerinde bayraklar var. Şu ne? Elif yazmışsın.
O da karışmasın diyerek.
Hmm, tamam. Aman aman aman. Resmin Atatürk çocuklara ders anlatıyormuş arkadaşlar. Şöyle şurada bayraklarla süslemiş.
Anne yazıyor ya.
Evet, ata yazmış. Kendisi artık ata yazabiliyorsun değil mi sen? Aferin, çok güzel resmin. Sen gördün mü Ali resmini?
Burada da
Çok güzel. Aferin sana. Atatürk de siyah takım giymiş. Aferin sana anneciğim. Çok güzel. As Asya mı şu? Asya ile Elif. Yeliz teyzenin kızı Asya mı? Harikasındır. Yeliz teyzene de çekeyim atayım bunu. İlerleyen saatlerde yine size vlog, video açacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Pazar günü, pazar miskinliği üstümüzde. Sanırım ben de hasta olacağım. Bütün öğrencilerim hastaydı. yirmi iki öğren Elif de hasta. yirmi iki öğrencimden on iki on üç öğrencim geliyordu. Bol bol da e, sarılıp öpüştüğümüz için sanırım bana da geçti hastalık. Elif benden iki gün önce hastalandı. O da ilaca başladı. Şu an ben de e, doktorun önceki verdiği ilaçlara başladım. <laughs> Kendi kendime doktorluk yaptım ama her yerim dökülüyor, kırılıyor. Boğaz ağrım var. Herhalde soğuk algınlığı benimki de. Şimdi Eloş'la ders dersin başına oturacağız. Dün yapamadık. Bugün bütün derslerini bitirelim. Bir de ona bir iki çeşit beslenme hazırlayacağım.
Aa.
Kek yapacağım, kurabiye yapacağım, bir çeşit de börek yapacağım.
Hmm.
Yemeğim de yok.
Su böreği.
Yemek de yapacağım.
Su böreği.
Ha, su böreği gibi yapacağım anneciğim. Yani çakma su böreği, gerçek su böreği değil ama öyle yapacağım anneciğim. Şu an hiç gerçek su böreğini yapacak halim yok anneciğim. Ama dur sana ben yapayım da sen su böreğini seviyorsun. Dondurucuya atayım. Kendimi bir iyi hissettiğimde tatilde yapabilirim. Yapayım. Birkaç paket atayım, ağzına alma anneciğim. Sen de okulda yersin beslenmelerinde. Şimdi Eliş, Elif'in <sighs> yorgu şeyden de halsiz yorgu, hastalıktan da konuşamıyorum. Elif'in ödevlerini yapayım. Akşam yemeğine kalkayım. Yemekler kafamda hazır. Kafamda olduktan sonra yapması kolay oluyor. Beraber size de gösteririm. Fikir olur. Bir sonraki güne yemeğinize. Şimdilik görüşmek üzere. Bakalım bakalım ne vermiş öğretmenimiz. Evet arkadaşlar, tekrar pazar gününden hepinize sevgiler. Eloş'un ödevleri bitti. Ona dedim sen hadi git banyoya. Çünkü banyoda tek başına biraz banyo yapmayı çok seviyor. Sonrasında da girip ben bir saçını ve vücudunu yıkayıp çıkartıyorum. Artık kendi kendine yapsın diyorum. Eşim de dayısıyla beraber mantara gitmişti. Sinop'ta mantar çok ama çok önemlidir ve güzel de gelir kaynağıdır. Yani e, eşimin dayısı falan günlük on bin T L falan kazanıyorlar değil mi Aydın dayılar? Mantar toplamayı. Yemeksinden çok toplamasını sever. Dediler bir gidelim şansımızı deneyelim. Şanslarını denemişler ama çok bir şey bulamamışlar. E çünkü diyor o kadar diyor her yer doluydu ki diyor. Hep araba doluydu yol boyunca.
Paz- Pazar olduğu için herkes mantardaydı yani.
Herkes mantarı, tam diyor mantarı bulduk diyor. E, yağmur başladı diyor. İşte biraz eve getirmiş. Bunlar e, normalde fesleğen mantarı.
Evet.
Adı ama yurt dışında porcini mantarıymış. Türkiye'den yurt dışında Fransa'ya özellikle ihraç ediliyormuş. E, bunları kurutuyorlar. Burada alıyorlar. E, güzel temizliyorlar.
Kurutuyorlar, dondurup da dondurup da.
Kurutu-, kurutuyorlar ve
Yok, bunları birinci sınıfları dondurup gönderiyorlar.
birinci sınıflar bunlar mı?
Evet, bunlar şunlar, şu altı şu bunlar ve yani şunları da kurutuyorlar.
Ha, bunları dondurup gönderiyorlar çiğ yemeler için. Ha, bunları da kurutup gönderiyorlar. Çünkü bunlar çok da fazla dayanacaklarını sanmıyorum.
Evet, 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 evet.
Türkiye'de biz buna fesleğen diyoruz. Neyini yapacağız bunun biz?
Bunun yoğurtlusunu yapacağız.
Ha, şu yoğurtlu yemeğini.
Bulgur, bulgur pilavı ile beraber yoğurtlusunu yapacağız.
Tamam. Evet, bunu eşim bulgur pilavı ile beraber yoğurtlusunu yapıyor. O zaman bugün yap bunu.
Olur, yaparız.
Yemeğin yanına bu olsun. Ben makarna haşlayacaktım.
Tamam.
Makarna haşlamayayım. Ben de şimdi e, şey yapacağım. E, pazardan e, Ali patlıcan almış. Canım diyor musakka çekti. Musakka yapacağım. Onun yanına bunu yapalım.
Ama seyircilerimiz şuna dikkat etsinler. Mantar çok tehlikeli bir şeydir.
Evet, şöyle göster.
Yani hani e, buna benzer olabilir. İnsanlar genellikle şey yapıyorlar.
Hı.
Yani hani benziyor aa falan filan diye. O şekilde kesinlikle yani he, evet yani evet.
Yok, sakın. Kesinlikle evet. Mantar birbirine çok benzer doğada, evet. Mesela ben asla cesaret edemem. Şunun adı neydi? Bu da farklı bir mantar.
Şu, evet bu doğaklıca olarak geçiyor bizde. Bir tane bulabildim. E, aynı zamanda imparator mantarı, Sezar mantarı da olarak da geçer.
Doğaklıca, evet, güzel olur.
Şu şekilde böyle şu şekilde içi <laughs> kıramadım.
Hı.
Şöyle içini kırıp <laughs> içini kıramadım.
Bence kıramadığın için tam anlamıyla. Ha.
Kırdığın zaman bu şekilde közde özellikle şey yaparlar.
He, kaşarlı közde güzel olur, evet.
Evet, kaşarlı güzel olur yani.
Hı hı.
Şu da böyle açılacak tabii bu. Daha küçük yani bir, bir tane bulabildim aynen.
Hı. Bakın bu birinci sınıfmış.
Evet.
Porcini'nin neydi?
Bu fesleğen mantarı.
Fesleğen adı neydi öbür diğer adı?
Porcini.
Porcini'nin birinci sınıfı böyle küçük küçük oluyormuş.
Evet.
Şunlar da daha büyümüş, kartlaşmışı.
Evet. Evet.
Şimdi bunları bu doğrasın Ali. Ben de e, musakkama başlayayım. Sonra bunu yapsın, bunu size çekeyim detaylı. Evet arkadaşlar, ben başladım bir yandan. Buraya musakkalık küp küp doğradığım patlıcanlarımı koydum. Burada da kıymam var. Bu kıymanın bir kısmıyla da şey yapacağım. Aynı harcı yapacağım şeyle beraber, musakkanın harcıyla. Gerçi domates koymam, evet şeye. Domates koymadan bir kısmını ayıracağım. Bununla börek yapacağım. Böyle bir üç yarım kilo bir yufkam var. O yufkayla börek yapacağım. Kıymalı yapayım dedim Eloş'un beslenmesine. Yanına da tatlı bir şeyler koyarım. Yarınki beslenmemiz çıkar. Bu şekilde akşam yemeğimiz musakka. Burada da biberlerimiz var. Yeşil biberim ve kapya biberim dolaba koydum. Onları ilave edeceğim. Soğanımı doğradım. Onu ilave edeceğim harcıma. Ve şurada da mantarlarımız var. Bunlarla da işte yoğurtlu bir e, pilav tarzında bir şey olacak.
Bulgur yok mu?
Bulgur mu bulamıyorsun? Bulgur dolu normalde.
Bu açık yok.
Şimdi yemeğimin, kıymamın soğanlarını da ilave ettim. Biraz da soğanla kavrulsun. Çok az, böyle bir beş dakika kadar. Azıcık sıvı yağ ilave, ilave edeceğim. Çok değil.
Çünkü zaten musakam yağlı. Bunu çok koymak istemiyorum. Biraz da soğanla kavrulsun. beş dakika kadar. Sonra da biberlerimi ilave edelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ilk tur çıktı. Bunlar da ikinci tur. Belki bir tane daha patlıcan doğrayabilirim. Epey e, soğanlarım kavruldu kıymamla birlikte. Şimdi şöyle kırmızı ve kapya biberimi de ilave, ilave ettim. Biraz da bunlar kavrulsunlar. Şöyle. Ondan sonra şey yapacağım. Baharatlarını koyacağım. Birazcık kavrula görsünler hele. Şöyle harcımın bir kısmını aldım böreğim için. Bu şekilde. Böyle de sarımsaklarım var. Bu yemeğe ben sarımsağı çok yakıştırıyorum. Şimdi şu sarımsağı şöyle ince ince doğrayacağım buna. Al. Şöyle biraz kavrulsun. Son bir tane daha patlıcan koyacağım bundan hariç. Domatesim azdı. Püreleri de açmak istemedim daha domates soslarımı. Birazcık salça koyacağım o yüzden yemeğe. Çok değil, böyle birazcık ama ilave edeceğim. Şöyle kaşığımın ucuyla. Çünkü domatesim çok azmış. Yarın pazartesi. Buranın pazarı. Şöyle bir salçamı yedireyim. Salçamın lezzeti de geçsin.
Artık yetecektir. Çok az da bir su ilave edeceğim. Ben baharatlarını koydum, sevdiğiniz baharatları. Ama ne unuttum? Zerdeçalı unuttum. Ben artık her yemeğime zerdeçal koymaya gayret ediyorum. Şifa niyetine. Öyle çok tadını bozmadan. Bunlar oldu. Bunları bir alacağım. Oh, söke saça. Kevgirim makinenin içinde. Onu yıkamaya üşendim. Şöyle buralar temiz. İçine atabiliriz. Artık son. Yeter bu kadar patlıcan. Zerdeçalı da koydum. Birazcık da şöyle suyuna banmalık olsun istiyorum. Evet, artık bu birazcık da böyle pişsin. Sarımsağı, salçası, domates sosu. İkisini birbirine karıştırıp bunun üzerinden döküp biraz da fırında vereceğim. Ben kızartılmış ve fırına girmiş yemekleri çok severim. Aslında hiç sağlıklı değil biliyorum ama yapacak da bir şey yok. Evet. Ocağı da batırdım ama benim yemeğim bitti. Şöyle e, fırın ocağımın kusuruna bakmayın. Kızartma olunca maalesef böyle oluyor. Şimdi şöyle güzel siz görün diye şu şekilde döküyorum. Evet. Şimdi güzel üstüne yedireceğim ve fırına göndereceğim. Dediğim gibi ben kızartılıp sonra da fırına giren yemekleri çok ama çok beğeniyorum, seviyorum. Oh, mis gibi oldu. Ben çok severim musakkayı. Şöyle vereyim birazcık da. İki de fırında tıkırasın. Bu kadar. Ben de ocağımı güzel bir temizleyeyim. Ocağı biraz parlattım. Yemeği fırına verdim. Şimdi ne yapıyorsun? Önce şeyleri biraz kavuruyorsun.
Mant mantarları kavuruyorum önce.
Mantarları, şey, yağ var herhalde içerisinde.
Tabii ki yağ koydum. Sıvı yağ koydum.
Yağ koydum.
Biraz az bir şey tereyağı koydum. Tat versin diye.
Birazcık yüksek volüm ama. Ben bile duymuyorum. Biraz sıvı yağ ve biraz da tereyağı koymuş.
Ya ben alışkın olmadığım için.
Evet. Sonra ne yapacaksın?
E, Daha sonra e, bulgurları koyup bulguru kavuracağım. Ondan sonra suyunu.
Ay aslında şey mantığında.
Ha, pilav mantığında.
Bildiğiniz e, bulgur pilavı, e, mantarlı bulgur pilavı mantığında yapacak.
Evet, evet, evet,
Sonrasında olay farklılaşıyor. E, şey falan koyuyor. Nedir onun adı? Yoğurt koyuyor. Güzel nane, e, şey tereyağı falan yakıyorsun değil mi üstüne?
evet, evet.
Tamam, şimdi bildiğiniz mantarlı. Aslında hani bunu şeyle de yapılabilir. Mesela istiridye. Mesela
Ya tabii istiridye ama şimdi şöyle bunun reyhanı ama şey bu aroması farklı.
ama istiridyeyle yapısı bunun biraz benziyor. Evet, bunun aroması farklı. Tamam.
Yani aynı aromayı vermiyor.
Ama ne yapsınlar bulamazsalar?
Özellikle bu tabii mutlaka. Şimdi şöyle hani bazı yani yapmasınlar ama işte illa yapacaklar için de söylüyorum.
Hı.
Mesela şu mantarın e, yabani olmadığının göstergesi bembeyaz kalmasıdır. Mesela bunun benzeri var. Benzerini koyduğunuz zaman simsiyah olur veya yeşile döner.
He.
Mesela bunda hiçbir şekilde bak renk değişikliği yok.
Ha. Bak evet, bakın arkadaşlar ne diyor. Bilmiyorum Ali'nin sesini anlayabiliyor musunuz? O genelde kısık sesli konuşur. Kendini hiç yormaz. Alt tondan konuşur. Bunun diyor doğada benzeyen birçok mantar var ama diyor bununla ayırt edebilmenin tek yolu diyor. Onlar böyle ocağa geldiğinde, ateşi gördüğünde ya yeşerir ya da ha kestiklerinde, kırdıkları, kırdıkları zaman hiç ateşi görmeden, çünkü eğer zaten zehirliyse tencereyi de atın, hiç bekletmeyin.
Ya kes, kestikleri zaman kırdıkları. Evet evet. Hı.
Kırdıklarında ya yeşerir ya da kar- kararır diyor.
Ya o tencere atma, atma işi biraz abartı da.
Abartı mı? Niye sen müdürüne demiştin ya at diye.
<laughs> Ya o abartı yani.
Abarttın diyorsun yani. Şimdi iki su bardağı mı koydun? O burada bayağı bir bence bulgur var.
Evet ikisi. Evet.
Bayağı bir doldurmuşsun bulguru. Daha da hayırlısı çok o sanki. Daha böyle bir mantarlı olsaydı güzel olmaz mıydı az bulgurlu? Çek bunu. Şimdi bildiğimiz şey gibi pişirecek. Kavuracak birazcık bulguru. Ondan sonra da sıcak su koyacak ve pilav yapacak. Peki benim yemeği dolu şeyde fırında unutup gidip içeride oturmam az kalsın yanıyordu. Pilavımız da gayet güzel olmuş tane tane. Şimdi bunu e, şeye servis tabağına koyacak. Üzerine sarımsaklı yoğurt mu?
Yok su az soğutacağım.
Ha, soğutacak azıcık çünkü kesilmesin yoğurt.
Yani çünkü yoğurt yoğurt evet.
Biraz soğutacak şöyle e, şeyde borcamla.
Evet.
Ondan sonra da üstüne sarımsaklı yoğurt değil mi?
Evet.
Üzerine de şey yapacaksın. Bol tereyağı.
Ondan sonra bol tereyağı, kırmızı biber.
Hmm, tamam. Ay şu yansaydı vallahi çok üzülürdüm. Evet, bizim yemeğimiz oldu. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Çok da lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Yemeğim de bu. Ama aslında yemeğimin altında herhangi bir sıkıntı yok. <laughs> Yüzü birazcık yanmış olabilir. Dediğim gibi unuttum. Çok lezzetli duruyor. Yanına da turşu çıkartacağım. Bugünlük yeter. Bize afiyet olsun. Rabbimin verdiği nimetlere binlerce kere de şükürler olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Kanalıma ücretsiz abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı ve happy vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer vloglarda görüşmek üzere.